Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda saat arka kapak sökme aparatıyla saatin arka kapağını nasıl sökeriz o videoyu göstereceğim size. Şimdi şöyle bir aparatımız var. Bu aparatla saatimizi yerine oturtturuyoruz. Şurada bir kanalları var. Onu da göstereyim. Şu kanalı oturtturuyoruz yerine. Saat ayarlama pimini ve diğerini tam kapağın arasına girecek şekilde ayarlıyoruz. Şurayı görüyorsunuz şimdi. Şu bölümü biraz daha yaklaştırayım. Bu bölümü şimdi sıkıştırmaya başlıyorum burada. Şimdi sıkışmaya başlayacak. Şu an oldukça sıkıştı. Şunu hafif sağ sol yapacağım. Biraz oynatıyorum. Biraz itekliyorum. Biraz oynatıyorum. Biraz itekliyorum. Evet. Sesi de duydunuz. Kapak açıldı. Şu an kapağımız açıldı. Hafif tırnak yardımıyla kapağımızı açtık. Bu şekilde kapağımızı açtık. Bir sonraki videolarda saat pili nasıl değiştirilir, pimi nasıl değiştirilir onu göstereceğim size. Bunu da şimdi tekrar takacağım. Şu kanalı vardır. O kanalı da tam buraya denk getiriyoruz. Bu şekilde şöyle elimizin yardımıyla kapağı kapatabiliyoruz. Evet. Şu an her yeri kapanmış bir şekilde bakalım. Evet.